Rifat Serdaroğlu, kimse sabrımızı test etmesin. Çok partili siyasi hayata geçeli 71 yıl oldu. AKP bu zamanın 20 yılını kullandı. Yani %28'ini. Neredeyse üçte birini kullanmış. Bu sürede bir sürü saçmalık yaptı. Bu yazıda size bir demet saçmalık sunuyoruz. Erdoğan'ın Gazze'ye yardım malzemesi götürmek üzere gönderdiği Mavi Marmara gemisi uluslararası sularda İsrail komandoları tarafından saldırıya uğruyor ve 9 Türk vatandaşı öldürülüyordu. Geminin başına gelecekleri önceden bilen Erdoğan, AKP milletvekillerini son anda gemiden apar topar indirtmişti. Ertesi gün dünya liderlerinden ve Obama'nın eş başkanı Erdoğan basın toplantısında "Kimse bizim sabrımızı test etmesin, gereken yapılacaktır" dedi. Tabii ki hiçbir şey yapılmadı. Ölenler için İsrail'den alınan 20 milyon dolarsa kayboldu. Türk Silahlı Kuvvetlerine ait RF-4E Phantom keşif uçağı uluslararası hava sahasında düşürüldü. Ordumuzun gözbebeği iki pilotumuz şehit oldu. Şehitlerimizin postallarını biz bulduk. Cesetlerini Amerikalılar çıkarıp bize verdiler. Orta Doğu, Balkanlar ve Kafkasların yiğit evladı, Arap dünyasının yükselen yıldızı Erdoğan, "Kimse bizim sabrımızı test etmesin, gereken yapılacaktır" dedi. Yine hiçbir şey yapılmadı. Bilal oğlan ya hak diye bağırdı, oku attı ama o da karavana attı. Reyhanlı'da içleri ağızlarına kadar patlayıcıyla dolu iki adet araç, sebze pazarına mal götüren çiftçi rahatlığıyla ellerini kollarını sallayan adamlar tarafından şehrin en önemli merkezine park edildi ve uzaktan kumandayla patlatıldı. Türkiye'nin gördüğü en büyük katliamlardan biriydi. İlk açıklamalara göre 43 kişi ölmüştü. Yüzlerce dükkan yerle bir olmuştu. AKP hükümeti kamuoyuna ölen, yaralanan, kayıp olan insanlar hakkında net ve doğru bilgi vermedi. Dünyanın en zengin 8. siyasetçisi olduğu yabancı basın tarafından söylenen Erdoğan, katliamdan 15 gün sonra binlerce polis ve asker eşliğinde taşıma adamlarla doldurulan meydanda yine şöyle bağırıyordu. Kimse bizim sabrımızı test etmesin, gereken yapılacaktır. Bu defa bir şey yapıldı. El-Kaide'nin bir kolu olan El-Nusra militanları dolarla maaşa bağlandı. Onlar şimdi asker. Yer Ceylanpınar. Uzun zamandan beri evinde otururken, sokakta yürürken, tarlasında çalışırken ölen zavallı insanlarımızın sayısı 4'e yükseldi. Kendisine oy versin veya vermesin tüm Türkiye'nin koruyucusu olduğunu söyleyen ve vatandaşların güvenliğinden sorumlu olan Erdoğan şunları söylüyordu.
Kimse bizim sabrımızı test etmesin. Gereken yapılacaktır. Yapıldı mı? Türk askerini, polisini öldüren PKK piçlerini koruyan kollayan Barzani eşkıyasına ziyarete gidildi. Kalın İbrahim denen danışman saz çaldı, türkü çığırdı, bir güzel eğlendiler. Türk Hava Yolları uçuş ekibinin yolu Beyrut'ta kesildi. İki pilotumuz kaçırıldı. Kaçıran dinci bir örgüt AKP hükümetinden şunu istiyordu. Siz Suriye'deki El Nusra'yı destekliyorsunuz. Onlar bizim adamlarımızı kaçırdı. Verin onları, alın pilotlarınızı. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti sapık bir dinci örgütün elinden iki pilotunu alamıyordu. Gazze Fatihi Erdoğan'a aradan bu kadar zaman geçti, pilotlarımız nerede diye sorulduğunda aynen şunları söylüyordu. Kimse bizim sabrımızı test etmesin, gereken yapılacaktır. Hala pilotların nasıl kurtulduğunu bilmiyoruz. Suriye'ye ait havacıların uçan tabut dediği çok eski yapım bir Rus helikopteri düşürüldü. Füzeyle vurulduğu söylenen helikopterden otomatik fırlatma mekanizması olmadığı halde pilotların nasıl atladıkları hala yanıtsız kaldı. Atlayan pilotlar Erdoğan'ın aslanları olan El Nusra militanları tarafından yakalandılar ve kafaları kesildi. Bülent abisinin civanım delikanlısı Erdoğan açıklama yaptı. Suriye helikopteri bizim tarafımızdan vurulmuştur. Ne demiştik? Kimse bizim sabrımızı test etmesin. Genelkurmay Başkanı Cesur Yürek Paşa ters L şeklinde durarak açıklama yaptı. Helikopter bizim tarafımızdan füzeyle vuruldu. Kendisine El Nusra cephesinin Türkiye sınır sorumlusu sıfatını veren sapık militansa şunları söyledi. Vallahi lazim helikopter kendisi düştü. Kimse onu vurmadı. Pilotlar atladı, biz onları yakaladık ve kestik. Helikopterin parçalarını Türkiye'de hurdacıya sattık. Bizden izinsiz bu dağlarda kuş uçmaz. Türkiye'nin başkenti Ankara'da Emniyet Genel Müdürlüğü binası iki kişi tarafından eş zamanlı olarak roket atarla 3 kez saldırıya uğradı. PKK taşeronu olan iki teröristten biri ölü, diğeri yaralı olarak ele geçirildi. Gazeteler 15 gün evvel teröristlerin ismini de vererek saldırıyı haber vermişti. Omuzdan kafalı İçişleri Bakanı bir televizyon muhabiri gibi olayın nasıl gerçekleştiğini bizlere anlatıyordu. Bektaşi'ye sormuşlar. Gelişmemiş demokrasilerde devlet yönetimi neye benzer? Yanıt Hint yağına diye gelmiş. Niye diye sormuşlar. Bektaşi, kim tadına baktıysa ya altına etmeye başlar ya da ülkenin içine. Hay sizin sabrınıza da, testinize de, yapacağınıza da, size bundan sonra oy verecek olana da binlerce defa ... Rifat Serdaroğlu.